Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Motora ses sistemi döşeyeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu döşedik. Onun nasıl olduğunu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Gel abi. Ben döşedim. Burada gördüğünüz gibi şu altıyı çıkıyorsa burada bir yeri var. Kaldır şimdi. Burada da gördüğünüz gibi direksiyon şeyi var arkadaşlar. Direksiyonu bağlıyorsunuz buraya. Zaten kutunun içerisinde bu çıkıyor. Ondan sonra şöyle bir kumandaları var arkadaşlar bunların. Takalım bunu geri. Sonra arkadaşlar içinden şu çıkıyor. Monero Hi-Fi MP3 çalar arkadaşlar. Bunu gördünüz. Burada SD kartı var arkadaşlar. Burada SD kartı var. Burada da flash bellek var arkadaşlar. Şöyle gel abi. Buradan gördüğünüz gibi ona giden kablo şu arkadaşlar. Gördüğünüz şöyle kırmızıysa burada göster kırmızı, siyahsa burada gördüğünüz gibi de siyah, yani şu renginden bahsediyorum arkadaşlar. Her neyse, şimdi şöyle de gelen bir pim var arkadaşlar. Bir de bakın burayı oynatıyorum, burası oynuyor. Buradan da gelen bir pim var. Bunu bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Şöyle şunun altına koyun. Aşağı düşüp kelle bunu eritmesin arkadaşlar. Eritirse müziğinizi en fazla çalmaz veya iki kablo gittiği için demire değer, oradaki demire değer, en fazla akünüzü değiştirirsiniz. 700-800 lira arkadaşlar. Bunun gibi şeylere çok dikkatli olmanız lazım. Su geçirmez bir şekilde yapılmış. Flash bellek falan takarsanız yani büyük bir ihtimal orası açık olacak. Ben hem koltuğun altına koydum. Kimileri şuraya koyuyor veya şuraya drift farı takıyor arkadaşlar. Mondial drift, drift bile edemiyorum. Mondial drift farı takıyorlar. Onun o arasındaki boşluğa koyuyorlar. Oradan da su geçirebilir. Burada da bir tane pimimiz var. Bunu da buradan siz görün diye çıkarttım arkadaşlar. Bunu da tam şu tırnak bakın arkadaşlar. Şuna bastırıyorum. Bu çıkıyor. Şurada bir tırnağı var. Buna basıyorsunuz, itiyorsunuz. Ve tam bu şekil, bakın tam bu şekilde aşağıya indiriyorsunuz. Şimdi gelelim asıl soruna. İlk başta ben de şey ettim arkadaşlar. Şurada bakın. Gördüğünüz kırmızı bir tuş var. Buna basıyorsunuz.
Alarm açık.
Şu an alarmı açıyor arkadaşlar. Bakın.
Lütfen dokunmayınız. Lütfen dokunmayınız. Lütfen dokunmayınız.
3 kere tekrar eder. Diğerinde
Alarm kapalı.
Alarm çalar arkadaşlar. Ondan sonra bak. Birinci hata bu. Bunu açma tuşu sanıyorlar arkadaşlar. Açtım, açtım arkadaşlar.
Alarm açık.
Buna basıyoruz.
Açıyor, kapatıyor. Modunu değiştirir arkadaşlar. Birinci sessiz alırsınız, ikinci sesli alırsınız. Bu değil. Sonra bunu kapattım.
Alarm kapalı.
Alarm kapalı olacak arkadaşlar. Buna basıyoruz bir kere.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Bu ses çıkması lazım. Bu ses çıkması lazım. Ondan sonra şöyle 3 saniye basıp çektiğiniz an radyoya geçti arkadaşlar şu an, bakın.
FM tuner. The Bluetooth device is ready to pair.
Bluetooth'a geçti arkadaşlar. Çünkü niye?
The Bluetooth device is connected successfully.
Bir Bluetooth özelliği var. Bir Bluetooth özelliği var. Bir de FM radyo özelliği var. Yani bir şey takmadan arkadaşlar. SD kartına geçirtmek isterseniz çoğuncası hafıza kartı olarak biliniyor. Ona takarsınız. Buraya tekrar 3 saniye bastığınız şekilde geçecektir. Flash bellekte de aynı şekilde arkadaşlar. Neyse. Abi telefonunu alabilir miyim? Bluetooth'u kapatsa, Bluetooth'u açıksa kapat abi onu.
Alabilir. Buna bağlanmış herhalde. Buna bağlanmış, evet.
Şimdi gördüğünüz gibi
The Bluetooth device is ready to pair.
Bluetooth'u açtık arkadaşlar şimdi telefondan.
The Bluetooth device is connected successfully.
Heh. Bu ses gelir arkadaşlar. Bağlandık. Şimdi telif hakkı vermeyen bir müzik seçmemiz lazım. Var mı bilmiyorum. Feyzullah olmaz zaten.
<laughs> Bulduk ama.
Şu şeydir arkadaşlar büyük bir ihtimal. Gel abi. Son sesi bu. Şuradan da kısıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki tuşlarından da kısıyorsunuz. Bakın. Basıyorum. Ses kısılıyor. Basıyorum. Açılıyor. Son olduğundan da şey yapar arkadaşlar. Durduralım. Şöyle bir gel. Dur müziğimiz bir yere gitmesin. Şimdi bunun içinde müziğe göre, gördüğünüz müziğe göre şey yapan, ne diyeyim, ritim yapan bir tane şey var arkadaşlar. Lambası var. Evet, işte bu böyle oluyor. Kolay arkadaşlar. Bu aldığınız kabloları da deponun altından geçirmeniz lazım. Burada cırtınız olabilir. Mesela ben şunu cırtla bağlamıştım. Onun altında olup şunun üstüne düşüp eritebilir arkadaşlar. O yüzden sıkıntı çıkar. Akünüzü falan değiştirmek zorunda kalırsınız. Bir 700 liralık masraf açar. Zaten kendisi de 600-700 lira bir şey. He, şimdi tavsiye eder miyim derseniz bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben ses topu alır bağlardım. Eski nesil gibi değil. Bizim mahallede oturan bir arkadaş vardı yani. Bir kişi, arkadaş demeyeyim, o benden bayağı bir büyük. Onunki daha iyi ses çıkıyordu. Şimdiki yani motoruna bakarsan onun motoru yüzlüktü. Şimdiki yüzlüklere taş çıkarır arkadaşlar. En az bir 150'lik vardı o motorunda. Şimdiki motorlar ya 50'lik ya da 100'lük.
Şeyde geçiyor diyeceksiniz. Ruhsatta da geçse de istese 150'lik olsun. Şimdiki nesiller yapmıyor arkadaşlar. Onun gibi ön bile dikemiyorsun. Onunki yüzlük olsa bile gaza bastığından direkt önünü diker. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, iki tane de kumandası oluyor. Birisi yedek, birisi de kullanım için. Başka da bir şey yok. Gel. Şimdi ben de bunu ilk başta aldığımda ne diye düşündüm. Bir daha hoparlör bağlamak için düşünebilirsiniz. Ama bu kumandaya bastığımız zaman alıyor. Bu da radyo çekicisi arkadaşlar. Yani bunları ellemeyin. Ucunu açıp bir şeyler yapmayın. Birbirine bağlamayın. Hiçbir türlü yapmayın. Onu bırakın. Öylece dursun arkadaşlar. Bunu da buraya bırakırsınız.
Veya sabitleyebilirsiniz.
Sabitleyebilirsiniz. Fida yerleri var zaten. Aldığınız zaman görünecektir arkadaşlar. 12 voltla çalışıyor. Açık falan unutursanız akünüz biter. Ondan sonra koltuğunuzda böyle koyarsınız. Basar dinlersiniz arkadaşlar şöyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.